Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere sizlerleyiz. Kıymetli dostlar, Rusya nota verdi. Tehdit gibi uyarı yaptı. Resti çektiler. Gerçek bir saçmalık. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırıları tüm dünyayı etkilemeye devam ediyor. Çekya Dışişleri Bakanı Rusya'dan tehdit gibi uyarı aldıklarını belirtti. Rusya diplomatik bir notayla Çekya'yı Rusya'nın rızası olmadan üçüncü ülkelere Sovyet menşeli silah sağlamayacağı konusunda uyarmasının ardından Çekya Dışişleri Bakanı Jan Lipavský yapılan anlaşmalarda askeri teçhizatların yeniden ihracat maddesi bulunmamaktadır dedi. Rusya'nın rızası olmadan üçüncü ülkelere Sovyet menşeli silah sağlanamayacağı konusunda Rusya'dan bir diplomatik nota aldığını söyleyen Çekya Dışişleri Bakanı, Dışişleri Bakanlığımız Rusya'nın izni olmadan Sovyet menşeli silahları üçüncü ülkelere satmamıza izin verilmediğine dair bir nota aldı. Dışişleri Bakanlığı olarak buna tepki göstermedik çünkü bunun gerçek bir saçmalık olduğunu düşünüyoruz. Yapılan anlaşmalarda askeri teçhizatların yeniden ihracat maddesi bulunmamaktadır. Bu Rusya'nın Ukrayna'ya verdiğimiz desteğin kesilmesini talep etmek için söylediği yalanların başka bir yoludur dedi. Bakan açıklamasının devamında Mart ayının başında Rus Büyükelçisi Bakan Yardımcımıza Rusya'nın Ukrayna'daki Batı silahlarına sahip konvoylara terör saldırıları beklediğini bildirdi. Rus tarafı gelen bir dizi tehditten bir diğeri olarak anladığımız bu eylemleri hiçbir şekilde engelleyemeyeceğini anlamıştır. Bunu açıkça Rusya'nın kendisinin hazırladığı muhtemel bir sabotaj eylemi tehdidi olarak yorumluyoruz. Ruslar Avrupa Birliği ve NATO'daki diğer müttefiklerimize de benzer mesajlar verdiği ifadelerini kullandı. Çekya, Rusya'nın saldırıları altında bulunan Ukrayna'ya destek vermek amacıyla geçtiğimiz günlerde ordu envanterinde bulunan ve kullanılmayan çok sayıda Sovyet menşeli T-72 tipi tankla PPV-1 tipi zırhlı aracı Ukrayna'ya gönderme kararı alarak Ukrayna'ya tank desteği veren ilk ülke olmuştu. Çekya şu ana kadar Ukrayna'ya ağır silahlardan oluşan yaklaşık 60 milyon avro tutarında yardımda bulundu.